Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan bir PUBG videosu ile birlikte karşınızdayım. Bayağıdır video atamıyordum PUBG videosu. Yani yeni mod da gelmişken atayım dedim. Evet, şöyle bir atlayalım şimdi. Haydi bismillah deyip Allah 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 Allah. Çok kötü düştüm. Gel bakalım. Kardeşim geliyorum. Şu heriften UMP de alayım. Ateşe bastım. Ay, gelme gelmeyin gelmeyin. Al al. Oo, beleş kill. Çok kötü. Güzel. Nerede bu adam? Geliyor bir tane adam biri. Aa, bu sandıkta lan böyle. Ay Allah. Sen de git kardeşim. Öyle çok 5 kişi var hala bölgede. Şey oldu ki <laughs> konuşamadım bir an. Ayrıca bu sandığı da ilk defa görüyorum bu arada cidden. Bundan neymiş böyle? M24. Çok da ihtiyacım vardı ya şu an M24'e. Sağ ol oyun ya. Aşırı ihtiyacım vardı M24'e. AKM'ye geçeyim ben. AKM'ye 6x mi takılır hocam ya? Vallahi çok şey oldum şu an. Orada adamlarla savaşmaktan konuşamadım da yani. Tamam, bol bol UMP mermisi topladık. Şöyle. 6x'ten başka dürbün yok mu? Şöyle bir bakınalım. Ne oldu lan? Ay. Hocam şu bulutun yerini de değiştireceğim vallahi sürekli. Şey, aa, M4 var. M4 alınır. 6x'i takarım M4'e.
Şöyle bir canımızı fullleyelim hocam. Zaten bölgede kalmış 3 kişi. Bunlar nerede acaba ya? Değişik de şimdi. Hı. Aha. Hı. Recep davet göndermiş. Kimse yok mu? Aha. Bir dakika hocam. Geliyorum. Beni bekleyin. Beni bekleyin sadece. Buradan çıkılmıyordu. Lan adam nereye gitti? Demin neredeydi bu? Ha. Şu aşağıya gitmiş. <clears throat> Dedim demin nerede? Allah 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 Allah. Bir dakika. Şöyle bir bomba atacağım. Ay hayır hayır hayır. Hala iki kişi. Tamam, bir kişi var bölgede. Şu üstte şöyle çıksam olur mu hocam? Güzel. Bu özelliği seviyorum ya. Hı. Şöyle bir bomba deneyeceğim. Güzel. Bombamı sever misin çocuk adam? Kivi bombası yenir. Allah Allah, biri geliyor biri gidiyor. Aha, bir dakika. Kötü oldu. Ben başlıyorum direkt hocam. Aa, orada mısın? Ay, aa. Silah alamadım bir an. Sıkıntı bir durum. Tamam, hızlıca şuradaki loot'u alayım. Çıkayım. <clears throat> Benim sesim niye böyle ya? Neyse.
Zaten yeni mod geleli kaç gün oldu biliyorsunuzdur artık. Çok da anlatmayacağım. Yeni modu. İşte burada sandık var. Bu bir 20-30 saniye sürüyor. Ekranda şöyle parlıyor ekran. Bunu görürseniz demek bilin ki ortaya açıyorlar. Ama şurada da bir duvar olduğu için bu duvardan çok fazla duvar olduğu için bu duvarda yani mesela rakip arkadan geldi çok göremezsin.
Marked a location.
Yani bir de şey, şimdi bunu da söylemek istiyorum. İşte biliyorsunuz ben videoları Livik'te çekiyorum. Neden Erangel'da çekmiyorum? Erangel'da giriyorum aslında ben normal zamanlarda. Ama yani Erangel'da maçlar uzun sürdüğü için ben de ekran kaydı telefonun çok hafızasını yemesin diye bu yüzden çok fazla şey yapmıyorum yani. Erangel'da çekmiyorum video. Ama önemli olan zaten oyun oynamak olduğu için. Ekran bir an kaymıyor gibi oldu da neyse. Şöyle bir uçalım biz hızlıca. PUBG buradan başka çıkış yolu yok mu böyle at? Çok komik geliyor biliyor musun bana böyle atlayınca. Yani böyle Allahu Ekber deyip paraşüt de açabilirsiniz ama hiçbir şey yapmazsanız otomatik verdiği için paraşüt yavaş iniyor zaten. O alanı bayağı kötü vermiş. Mid'e atlarım diye düşünmüştüm ama mid alanı dışı çana mı atlasak diyeceğim. Şöyle bir dakika hemen bir bakalım. Şu evleri iyi bence. <laughs> Evet. Aa, çan. İki tane çan oldu lan şimdi. Oha. 11 kişi. Kanka selamun aleyküm de. 6x'te sıkıntı oluyor işte böyle yakın temasta. Sıkmasana oğlum. Ortada. Bak şurada illaki birisi var. Ben şöyle bir bomba çekeceğim. Aha vallahi. Ne? Nereye? Nereye kardeşim sen? Hoş geldiniz yani. Hoş geldiniz de bu kadar da. Hocam olmuyor. Olmuyor.
Şöyle bakalım. Nereden sıkıyor la bu? Allah Allah Allah. Nereden sıktı o bana öyle? Aşırı canım gitti. Bir tane enerji basayım. Şuraya da bir döneceğim bakayım ne oluyormuş. Aha. Ya abi bak. Ne yapıyorsun? O ateş seni kurtaramaz kanka. Bak sinirden dilim sürüşüyor ikidir. O ateş seni kurtaramaz yani. Öyle zıplarsın, kaçarsın, uçarsın. Adam mı şu? Kayaymış. Ne oluyor? Aha. Bak mesela sıktığı yere bakın. Kaşınmıyor. Aa, bir dakika hocam. Şunu bir çekeyim. Ne yapayım hocam? Ha, o bana sıkan. Gel bakayım. Bir dakika. Ya kötü kaldı. Şöyle yetişir bence oraya bu bulut. Evet yetişti. Oğlum oyun niye kasıyor şu anda? Benim kilimi çalma bak. Bak benim kilimi çalıyor şerefsiz burada. Şunu ben bir çekeyim hızlıca. Ha, öyle benim kilimi çalmak yok hocam. Nereden sıktı lan öyle? Benim kilimi çalıp da öyle biri geliyor lan. Oğlum oyun niye kasıyor şu anda? Allah alan geldi bir dakika. Koş. Şu köprünün oradan basacağım. Buluta. Aa, yatmış yere. Ne pusuyorsun kanka? Yani öyle pusmakla oynayacaksın, adam gibi oyna yani. Lan canımı fulle ya, Allah Allah. 111 param var. Fişek alabiliriz eğer market bulursak. Sanki fişeğe çok ihtiyacım var ya.
Neyse, sapıtmayalım. <laughs> Nerede bu? Neredesin sen? Sen neredesin? Bir dakika. Hayır ya. Ya şuraya çıkayım dedim. Ya hayır ya. Aa şöyle. Hadi. Hadi çıkar. Aa böyle çıkılıyormuş la. Neredeymiş bunlar? Şöyle bir bakıyorum da. Bakayım şöyle bir. Aha. Gördüm. Daha rahat sprey atalım. Bir atalım da şöyle. Şu evin orada adam var bir tane. O kesin. O kesin zaten. O herif oradan çıkmak zor. Aa, alan o taraftaymış. Ya şu P90'ı elime alayım. Şöyle. Şurada ineyim hocam. O bayağı kalabalık burası. Bu adam buradan çıkmış anlaşılan. Aynen burada. Çünkü birisi yok. Adam var. Şuraya bir bomba atsam. Hocam şuraya bir bomba. Güzel. Çok güzel hocam. Aa, adam kısa çifte taşıyor. Niye? Bunu kısa çifte kullanan da ilk defa görüyorum. Alan. Tamam, alandayız hocam. Bir kit basayım. Güzel. Kaç kişi? 22 kişi vurmuşuz. Aha bir dakika. Çok kötü sprey. Nereden sıkıyorlar bu? Aha. Arkadaşlar burada hassasiyetimi paylaşmamı istiyorsanız yorumlara yazın yani dürbün hassasiyetini. Kendim yaptım.
Aha, kit mi bastı o? Kanka. Benim alana geçmem lazım. Güzel. Bir dakika, ben oraya bir bomba atarım hocam. Ha, vallahi oradalara. Güzel. Aa, iki kişi birden bayıldı lan. Çok iyi. Çok güzel. 26 kill ile kapatıyoruz maçı hocam.
We are number one.
Bir de şu özel emojiyi de atalım. Oğlum iki kişi. Ne güzel aldım lan öyle. İki kişiyi valla. Neyse. Evet, azıcık da dans. No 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 no. Neyse. Bu maçta bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.